Beyazlar bir buçuk yıllık sözleşme imzalayacak dediğim anda da Ole Gunnar Solskjaer İstanbul'da değerli izleyenler, Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü
Bekleyelim.
You okay?
elbette
Yeah, good.
açıklamaları olacak.
So much. Thank you.
Norveç teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in ilk görüntüleri İstanbul'da basın mensuplarına poz veriyor.
Okay.
Norveç
It's great to be here. Uh, it's, it's very nice to see so many, uh, many people that care about this fantastic club. So uh, for me, I've had a very nice uh, first meeting with the, with the members of the board here, and I'm really looking forward to this. It's uh, fantastic to be in this uh, beautiful city as well.
Ee, çok burada olmaktan dolayı çok memnunum. Bu kadar insanın bu harika kulüp için burada olması çok güzel. İlk görüşmeleri, ilk konuşmaları, konuşmaları yönetimimizle de yaptık. Sabırsızlıkla göreve başlamayı bekliyorum. Bu, bu harika şehirde olmak da çok güzel.
Canlı yayında Norveçli teknik direktör Beşiktaş'a.
Burada olmaktan dolayı çok mutlu oldum.